Bir düşünün. Yemyeşil ormanların arasından usul usul akan derelerin sesiyle uyanıyorsunuz. Gökyüzünü özgürce süsleyen kuşlar, dallarda dans eden rüzgar. Ve göz alabildiğine uzanan bir vadi. Geben Vadisi. Burası Kahramanmaraş'ın Andırın ilçesinde doğanın kalbinde saklı bir cennet. Artık resmi adıyla Geben Vadisi Milli Parkı. Bu eşsiz vadi sadece yeşilin binbir tonuyla değil, aynı zamanda barındırdığı yaban keçileri, endemik bitkiler, şifalı otlar ve zengin ekosistemiyle adeta yaşayan bir tabiat müzesi. Doğayla baş başa kalmak isteyenlere huzurun en saf halini sunuyor. Ama Geben Vadisi'nin hikayesi sadece doğayla sınırlı değil. Vadinin kıyısında yükselen Meyremçil Kalesi yüzyılların izini taşıyor. Taşlarında bir tarih gizli, sessizce anlatıyor yaşanmışlıkları. Doğayla tarih burada iç içe geçmiş. Sanki zamanı durdurmuş gibi. Ve şimdi bu özel alan koruma altına alınıyor. Sürdürülebilir turizmle hem bölge halkına yeni bir umut sunuluyor, hem de gelecek nesillere miras bırakılıyor. Geben Vadisi Milli Parkı, Andırın'ın doğasını, tarihini ve ruhunu tüm Türkiye'ye tanıtmak için atılmış büyük bir adım. Bu çağrı, doğanın sesine kulak vermek isteyen herkese. Hadi siz de gelin. Bu büyüleyici vadide yürüyün. Tarihin izini sürün ve doğanın en gerçek halini keşfedin.